Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ses bilgisi kısa videoların 9.suyla karşınızdayım. Bu videomuzda ulama, diğer adıyla vasıl başlığını işleyeceğiz. Ses bilgisi konusunu daha önce uzun bir videoyla anlatmıştım. Her öğrencimizin kısa videolarda bulabileceğini, kısa boşluklarında da izleyebileceği Türkçe videoları bulabileceğini söylemiştim. Bu videoları o maksatla çekiyoruz. Arkadaşlar hemen konumuzun detayına geçelim. Neler diyor bir bakalım ulama ile ilgili. Pekala. Sözcüklerin sonundaki ünsüzlerin bir sonraki sözcüğün başındaki ünlülere ulanarak, ulamak ne demek? Bağlamak demek. Yani bağlanarak okunmasıdır. Yani kural ne arkadaşlar? Sessiz harfle biten bir sözcük olacak. O sözcükten sonra sesli harfle başlayan bir sözcük gelecek. Şimdi bu örnek üzerinde bunun uygulamasını yapalım. Ilık bir sonbahar akşamında yüreğim aşkınla doldu. Sonbahar sözcüğü sessizle bitmiştir. Akşam sözcüğü sesliyle başlamıştır. O zaman nasıl okuyabiliriz bunu? Sonbahar akşamı. Bakın ulama. Sonrasında yüreğim aşkınla dolu, yüreğim aşkınla dolu şeklinde okuyabiliyoruz ulama. Bir hayal için sürdüm atımı ufuklara. Hayal için bakın ulama. Sürdüm atımı derken ulama. Yok artık yaralı kalbimde sevgiden eser. Yok artık derken ulama. Sevgiden eser derken ulama. Kapından ağır ağır geçtim ey güzel. Kapından ağır ağır. Bakın ikisi de olur. Ulamadır. Şurada da geçtim ey güzel derken yine ulama vardır. Yani kural böyle. Peki bir notumuz var. Arasında noktalama işareti bulunan sözcüklerde ulama yoktur. Yani sessiz bir harfle bitse, kendisinden sonra sesli harfle başlayan bir kelime gelse bile arada noktalama işareti varsa noktalama işareti ulamaya engeldir arkadaşlar. Dolayısıyla burada ulama var mı diye sorulursa biz hayır diyeceğiz. Çok net söylüyoruz. Hayır, burada ulama yoktur diyeceğiz. Evet, ulama başlığı bu kadar arkadaşlar. Bizi takip etmeye devam edin. Kısa videolarımızın devamı gelecek. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum.